Hallo, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu Uhrzeiten yani saatler. Bakalım Almanca'da saatler nasıl söyleniyormuş? Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle buraya sizler için açıklamalı bir tablo çizdim. Bir saatimiz var ve temel başlıkları bunlar. Biz de aynı Türkçe'de olduğu gibi Almanca'da saatlerimizi ya analog ya da dijital şekilde söyleyebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz saatimiz analog şeklindedir ve geçiyor, kala, var gibi kelimeler kullanıyorsam analog şeklinde söylüyorum ve buradaki kelimelerim bize yardımcı olacak. Öncelikle sağ taraftan başlayalım. Nach kısmında nach geçe demek. Eğer ben saatim 3 geçiyor, 5 geçiyor, 10 geçiyor diyorsam bu tarafta yer alıyordur akrep ve yelkovanım. Bu sebeple de işte 5 geçiyor derken fünf nach kullanıyorum. 10 geçiyor derken zehn nach ya da çeyrek geçiyor derken de Viertel nach kalıbımı kullanarak saatimi söylemiş oluyorum. Diğer tarafta eğer kala ya da var diyeceksem aynı anlama geliyor tabii ki bunlar. Fünf vor dediğimde 5 var, zehn vor 10 var, Viertel vor'da çeyrek var anlamına geliyor. Buçuk diyorsam da yarım saatlerden, buçuklu saatlerden bahsediyorsam da halb kullanıyorum. Ama şöyle bir ünlem açmak istiyorum. Eğer ki ben halb kullanıyorsam artı bir sayı, yani bunu bilerek saat demiyorum. Artı bir sayı kullanarak cümlemi kuruyorum. Biraz sonra örneklerde göstereceğim. Ama aklımızda bulunsun. Vor ve nach'ta değil kesinlikle ya da tam saatlerde böyle bir şey yok. Sadece halb kullanıyorsam, yani saatim buçuklu kalıp kullanıyorsam artı bir sayı söylemem gerekiyor. Dediğim gibi biraz sonra örneklerde göstereceğim. Şurası da benim için önemli. Vor halb diyorsam aynı bizdeki gibi, yani ben buçuğa işte 12 buçuğa 5 var diyebiliyorsam Almanca'da da aynı şekilde vor halb kalıbını kullanıyorum. Ya fünf vor halb diyorum, buçuğa 5 var ya da zehn vor halb buçuğa 10 var diyebiliyorum. Bu mantığı, buçuğa 10 var mantığı saatimizin 20 geçtiğini de gösterir. Zwanzig nach da diyebilirim. O yüzden ikisine de zwanzig nach oder zehn vor halb diye yazmış olduğum sizler için istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse. Bunun tabi aynı şekilde nach halb kalıbı da var. Buçuğu 5 geçiyor derken de fünf nach halb diyorum ya da zehn nach halb 10 geçiyor diye de söyleyebiliyorum. Aynı şekilde zwanzig vor diyerek de 20 var diye söyleyebiliyorum. Saatimizin esas temeli bu şekilde. Sizlerin ilk başta öğrenmesi gerekeceği şey tam saati söylerken Uhr tabii ki kullanıyorum. Saat 1 derken es ist ein Uhr diye söylüyorum. Bu tabii ki benim saatimin tam olduğunu gösteriyor. En başa bunu yazdım. Nach'ın geçe olduğunu, vor'un Kala ya da var anlamı taşıdığını, yarım olduğunu, Viertel'in de çeyrek anlamlarına geldiğini kelime olarak bilmenizde fayda var ilk başta öğrenmeden önce. Daha sonra da cümle kalıplarını çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen örneklerimize geçelim. Az önce de bahsettiğim gibi dijital ya da analog şeklinde ben saatimi söyleyebiliyorum. Bunu Türkçeleştirmek gerekirse ben saatimi 12.30 da diyebiliyorum ya da 10'u 10 geçiyor da diyebiliyorum ya da 10.10 ya da 10.15, 9.50, 8.40 diye söyleyebiliyorum. Bunlar da dijital oluyor tabii ki ama ben eğer ki az önce size bahsettiğim nach, vor, Viertel kalıplarını kullanıyorsam analog şeklinde kullandığımın göstergesidir. Burada da official dediğimiz analog saatlerimizin örnekleri var. Şimdi temel olarak saat kaç sorusu nedir? Wie viel Uhr ist es? Saat kaç kalıbımız budur arkadaşlar. Wie viel Uhr ist es dediğimde saatin kaç olduğunu karşı tarafa soruyorum. Saat 8 derken ne yapıyorum? Tam saatim var. Bu yüzden es ist 8 Uhr diye söyleyebiliyorum. Gayet basit bir kalıp, sayıları bildiğiniz sürece bunu çok rahat bir şekilde cevaplayabilirsiniz saat kaç sorusunu. Peki neden es ist diye sorarsanız yukarıda saatimi ist es ile sordum. Saat kaçtır diye. Burada es ist'e cevap vermem gerekiyor ki saatten bahsedildiğim anlaşılsın. Zaten o ayda koyuyorum ama cümle kalıbımız tam olsun diye es ist kullanıyorum. Günlük hayatında da sadece 8 Uhr deyip de geçebilirsiniz. Sonuçta saat soruluyor ve 8 Uhr dediğimde 8 anlaşılıyor. Ama doğru kullanımı budur. 9'u 5 geçiyor burada, saat 09.05. İki şekilde de söyleyebiliyorum. 9'u 5 geçiyor, analog şekilde yapacağım. Es ist 5 nach 9. Saatim 5 nach 9. Yani önce geçeyi yazıyorum, 5'i yazıyorum, sonra 9'u yazıyorum. 5 nach 9 dediğim zaman 9'u 5 geçiyor anlamına geliyor. Tersten okuduğunuz zaman aslında Türkçe'ye birebir uyuyor. 9'u geçiyor, 5 demiş oluyorum. Bu şekilde de sağlamasını yapabilirsiniz. Burada saatimiz 10'u 10 geçiyor. Es ist zehn nach zehn dediğim zaman doğru kalıbı kullanmış oluyorum. 11.15 saatimiz 11'i çeyrek geçiyor. Viertel kalıbımı kullanacağım ve es ist Viertel nach elf dediğim zaman saat 11'i çeyrek geçiyor. Direktmen kalıbımı kullanmış oldum. 12.30. Şimdi buçuklara geldiğimizde size az önce halb'ten bahsederken kullandığım cümle aklınıza gelsin. Bir sayı artı bir sayı sonrasını söylüyorum. Yani buradaki 12'me artı 1 ekliyorum ve 13 olacak. Çünkü saat artık 12'yi geçmiş. Saat 13'e geliyor. Yani bir saat sonrasına geldiği için bu şekilde kalıp oluşturmuşlar. Analog saatlerde geçerli tabii ki sadece bu. Es ist halb eins diye cümlemi kuruyorum. Saat 12.30 olmuş oluyor burası. Yani halb eins dediğimizde 1'e yarım gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde daha mantıklı olur. Çünkü saatlerin aslında en zor kısmı bu. Türkçe mantığımız çok fazla oturmadığı için zorlanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir sayı sonrası, yani buçuk kullanacaksanız, yani halb kullanacaksanız cümlenizde Bir sayı sonrasını söyleyeceğiniz aklınızda tutarsanız daha rahat edersiniz ve zaten bu günlük rutin yaşamınıza girdiği zaman ezberleyeceksiniz ve artık bu tarz şeylere takılmayacaksınız. Aynı şekilde 15.30 derken de ne yapacağım? 16'dan bahsedeceğim. 15 saat 3'ün benim için bitmiş. Saat 4'e yarım var diyeceğim. Bu sebeple de es ist halb vier kalıbımı kullanacağım. Her zaman buçuk varsa oraya bir ünlem koyun şimdilik. Bu şekilde daha rahat öğrenmiş olursunuz. Evet, burada dijital saatlerimize geldiğimiz, yani inoffiziell saatlerimi söylerken sayıları bilmem yeterlidir. Sadece iki sayımın arasına Uhr kelimemi yani saat kelimemi ekliyorum ve bu şekilde direktmen söylüyorum. Saat 8 derken az önceki analog saatimle bir farkı yok. Bu da es ist 8 Uhr dediğim zaman saat 8 diye söylemiş oluyorum. Saat 9'u 5 geçiyor derken az önce nach kalıbımı kullanmıştım. Fakat burada saat 09.05 diye direktmen dijital olarak söylüyorum ve es ist 9 Uhr 5 demem yeterli oluyor. 9 ve 5'in arasına Uhr koydum ve saat 9.05 demiş oldum. 10.10 derken burada bu şekilde söylediğimde herkes benim saat 10'u 10 geçiyor demek istediğimi anlar. Es ist 10 Uhr 10 diye söyleyebilirim. 11.15, es ist 11 Uhr 15. Direktmen sayımı söyledim ve saatimi de doğru söylemiş oldum. 12.30. Az önce buçuklu saatlerimde halb kullanmıştım. Fakat burada kullanmıyorum. Sadece sayımı söylüyorum ve bu benim için yeterli oluyor. Saat 12.30. Türkçe'de biz bunu bu şekilde kullanıyoruz. Almanca'da aynı şekilde. Ne yaptım? Zwölf'ümü koydum, 12'mi ve sonra da dreißig 30'umu attım ve es ist zwölf Uhr dreißig dediğim zaman 12.30 diye doğru kullanımı gerçekleştirmiş oldum. 15.30'da da aynı şekilde es ist 15 Uhr 30. Saat 15.30 diye demiş oldum. Bir diğer örneklerim, az önce size gösterdiğim örneklerde daha kısaydı tabii ki ama burada sayı kullandığım için biraz daha uzun cümleler oluştular ama aynı şeyden bahsediyoruz tabii ki yine. Saatimiz yine 19.45 ve bu sefer de 19'u 45 geçiyor demiş olduk. Burada bir hata olmuş. Buraya boşluk olmayacak. O şekilde düşünebilirsiniz. Yazım hatası olmuş. Es ist 19 Uhr 45 dediğim zaman saat 19.45 demiş oluyorum. Şöyle bu kalıp biraz daha uzun oluyor. Bazen hem analog hem dijitalde kullanabiliyoruz. Ben olsam sizin yerinize burada 19.45 demektense 20'ye yani saat 8'e çeyrek var kalıbı akılda kalıcı oluyor. Tabii ki istediğinizi ezberleyebilirsiniz, istediğinizi kullanabilirsiniz. Bazen ben hem buradan işte hem analogdan alıp kendime hangisi kolay geliyorsa bu şekilde kullanıyorum. Saat 20.50 derken de es ist 20 Uhr 50 aynı kalıpta. 21.55 Es ist 21 Uhr 55.
Diye 21.55 kalıbımı kullandım. 14.20 halb yok. Burası evet daha kolay. Es ist 14:20 dediğim zaman saat 14.20 diye söylemiş oldum ve son olarak arkadaşlar saat 07.35'i az önce yapmak için cebelleşmiştik. Fakat burada Es ist 7:35 dediğimiz zaman sayılarda da emin oluyoruz kendimizden tabii ki. Sayıları da çok iyi biliyoruz ve saat 7.35 diye karşı tarafın sorduğu soruya wie viel Uhr ist es dediği zaman saatim 7.35 ise bu kalıbı söylediğimde doğru cevap vermiş oluyorum. Sizlerin bu konuda bilmesi gereken belli başlı şeyler var. Saatleri tabii ki hangi sayı gelirse gelsin karşınıza yaparsınız bu kalıpları bildiğiniz zaman. Yine tabloma geçtim, saatime geldim. Vor, nach, nach halb ya da vor halb ve direkt halb kalıbını kullandığınızda burada size yardımcı olabilecek bir sürü kelimem var, bir sürü kalıbım var. Bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra dijital kullanımımızda da iki sayı arasına Uhr ekliyoruz. Takıldığınız zaman her şekilde söyleyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yeter ki doğru sayıyı kullanın, doğru kalıbı kullanın. Her türlü karşınızdaki insana doğru cevabı vermiş olursunuz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.